1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> Benim burada bu yanda.
<laughs>
<laughs> Pepe bir şey söyleyeyim mi?
Söyle Yiğit Alp'ciğim.
Bak şunu şunu yapıyorduk böyle.
Evet, tombik tombik mi?
Hadi sen benim.
Tamam. Tombik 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 tombik.
Burada yandı.
Yandım.
Yandı.
Yandım.
Yandı.
Yandım.
Zıplayacağım. Bak bak gördün. Bıt bıt bıt.
Tamam. Tombik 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 tombik.
Yanmadın.
Yanmadın mı? Hayır, sen de bana yap şimdi.
Tam bir tam bir.
Evet, çok mutlu olduk. Evet, yeniden yapıyorum. Tombik tombik.
Ama buradan başlamıyor ilk başta.
Tamam.
Yanıyor oradan.
Tombik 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 tombik.
<laughs>
Evet Yiğit Alp'cığım, ne yapalım başka?
Saklambaç oynayalım.
Tamam olur, hadi gidelim.
Oynayalım hadi.
Evet, ilk kim ebe olacak şimdi?
Düşün sen de.
Ben de düşünüyorum.
Ben oynayayım.
Tamam, hadi gidelim oynamaya.
Hadi gidelim.
Yaşasın.
Hadi. Saklambaçımız başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5,
Evet Yiğit Alp saymaya başladı. Ben hemen saklanayım. Hadi çabuk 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 çabuk. Aa, nereye saklansam acaba? Yiğit Alp'in bulamayacağı bir yere saklanmam lazım. Aa, burada dolap var. Dolaba saklanayım, daha iyi olur. Evet, şuradan çıkayım hemen. Yiğit Alp beni burada bulamaz.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Saklanmayan Pepe. Acaba Pepe geldi. Hadi bulalım. Aa, burada yok. Nerede acaba? Burada yok. Burada da yok.
Oh no! Aa, Yiğit Alp buldu beni. Hemen gidip ebeleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5,
Benim burada bu yanda.
6, 7, 8, 9, 10. Saklanmayan ebe. Evet Yiğit Alp'i ben bulacağım şimdi. Nereye saklandı acaba? Hemen gidelim bulmaya. Bu dolaba bakayım hemen. Belki bu dolaba saklanmış olabilir. Aa, burada yok. Nerede acaba? Masanın altına da bakalım. Burada da yok. Acaba nereye saklandı? Benim saklandığım yere mi saklandı? Hadi dolaba da bakayım bir. Evet, bir de dolaba bakayım. Ben belki buradadır. Yiğit Alp. Hemen bulacağım, ebeleyeceğim onu ben. Aa, burada da yok. Nereye saklandı acaba? Başka odalara mı gitti acaba? Hadi oraya da bakmaya gidelim. Hadi. Hadi şimdi bu odaya da bakalım. Nereye saklanmış olabilir acaba? Evet, bu koltuğun arkasına bakalım. Yiğit Alp mutlaka buraya saklanmıştır. Aa, burada da yok. Nereye saklandı acaba? O koltuğun arkasında bulamadık. Belki bu koltuğun arkasındadır. Hadi buraya da bakayım. Aa, Yiğit Alp'i buldum.
Oh no!
Hemen ebelemeye gideceğim seni.
Ya. Seni evime gidiyorum.
Ben ebeleyeceğim. Ben ebeleyeceğim. Geliyorum. Ay, yine mi benim ebe? Yiğit Alp yine beni ebeledi.
Oh no! Kendiniz evinizde kendinizde saklambaç oynayabilirsiniz. Görüşürüz. Hepinize.
Görüşürüz.
Görüşürüz.